Ne bakıyorsun birader? Bir sorun mu var? Şşş. Bir dakika, bir dakika. Dur dur dur, bir dakika bir dur. Bir sıkıntı mı var? Ha? Ne bakıyorsun oğlum dik dik? Bir problemin varsa yüzüme konuş oğlum, öyle ters. Hayırdır lan? Cellat mısın lan sen? Gibi. Street lan burada. Ah. Hop hadi bakayım. Bana mı vuracaksın? Bana mı vuracaksın sen? He? Oğlum ben eksi bu iş ya. Ah. Ah. Adam sıkı çıktı. Oğlum bak senin bileğini kırarım ha. Oğlum ben eski boksörüm lan. Eski askerim oğlum ben. Hayırdır lan? Hadi vur, ters kroşe yap bana. Adam mı oldun 2 dakikada? Senin gözünün ayarını çıkarım amına koydum çocuğu. Vur. Vur daha çok vur bana. Vur. Canımı yak benim. Canımı yak. Canımı yak. Vur bir daha vur. Bir daha vur. Al. Al yanağımı uzattım, al vur. Vur lan. Vur, bu mu gücü? Bu mu lan gücü? Ha? Hop. Ananı. Puh. Eşek oğlum. Oğlum benim adım Saruhan lan. Saruhan. Şimdi karakteri tam böyle kafamda belirlemeye çalışıyorum bu tipe uygun bir şekilde.
Cengaver bir çocuk çıktın ha.
Çocuk mu kardeşim senin?
Bak senin gibi insanlara... Ya çocuk dediğim adam pardon.
Birader senin yaşın kaç?
38 yaşındayım ben moruk buyur.
38 mi?
Aynen aynen çocuk dediğime bakma ya alışkanlık olmuş biliyor musun?
Ha, sıkıntı yok. Ben buranın
Bizim elemanlara çocuk derim ben de o yüzden.
diline daha alışamadım. Alışacağım ama sıkıntı yok. Benim biraz böyle mizaç terstir.
Ha.
Yanlış anlama kardeşim.
Anladım anladım. Yok aga biz de öyleyizdir. Biz insana göre davranırız. Öyle herkese aynı davranmak yok bizde.
Yok yok, sende de var.
Ben seni bir delikanlı bir cenka...
Aynen aynen, sende de o delikanlılık var.
Aha eyvallah eyvallah sağ olasın.
Eldivenler falan yakıyorsun ha.
<laughs> Eyvallah. Ya, eldivenler başka işler için kullanıyoruz o zaman dursun onları çıkarmak yok.
Oğlum senin meslek ne bu arada?
Dayı ben serbest çalışıyorum ya.
Serbest meslek.
Öyle serbest tabii tabii. Yer yayıyorum serbest yayıyorum.
Of en sevdiğim.
Bilir misin bu marul işlerini fesleğendir, maydanozdur.
Ha, sen sebze işindesin.
İşte aa, sen anlamaya başladın benim dilimden ha.
Yeşillik üzerine. Ay sen var ya. <laughs>
Sen lan kalk kalk kalk.
Bir dakika bir dakika dur.
Gel seni sokayım o işlere ya. Kasabı falan bırak.
Oğlum harbi mi diyorsun lan?
Tabi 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 moruk. Bak. Fesleğen, marul, un, şeker. Bak mükemmeldir. Kaliteler fena.
Bak gıda işine sokuyorsun beni.
Harbi diyorum bak sana ya.
Bak gıda işine giriyoruz ha.
Ya bırak. Ya bırak. On yıllardır zaten kasapçılık yapmıyor musunuz oğlum siz? Baba kız şey baba olan pardon kız diyorum yanlışlıkla kusura bakma demin bizim kızla konuştum da.
Kardeşim sen... Ha o yüzden tamam.
Aha. Aha o yüzden o yüzden.
Vallahi şimdi bir dakika, ben veganlığı severim. Ama diğer saydığın un mun kilo yapıyor kardeşim.
Ah.
Onlar bizi bozmasın mı?
Ya, ya moruk tamam ya saldık tamam sen yeşillikle uğraşırsın sadece be. Zaten şu an piyasa onda yürüyor biliyor musun? Pek takmıyorlar insanlar unu şekerdir. O yüzden şimdilik yeşilliğe daha çok önem veriyor insanlar.
O zaman sen bana bir numaranı ver be.
Aha.
Ha?
Numaramı bekle moruk bekle vereyim dur.
Ya bekle yazıyorum.
Yazıyor musun moruk? Yaz yaz.
İsim ne senin?
Ha. Doruk ben Doruk Takir.
Doruk.
Doruk diye tanırlar beni burada. Aynen öyle. Doruk Takir. Söylüyorum 551 74 65. 551 74 65. Bak numaram bile fena ha. Bak 7465. 7 ile 6'nın arasına 4 koymuşlar. 4 ile 5 arasına da 6 koymuşlar.
Sen var ya biliyorsun bu işi.
Fena.
Bak bekle şimdi.
Ha, ha.
Sana bir şekil atacağım.
At at mesaj at da ben de seni ekleyeyim moruk.
Nerede lan? Oğlum bu ne zor ya.
Sen yeni mi geldin buraya ya? Yeni gibi görünüyorsun ha.
Ben yeni geldim. Burada artık kuracağız yeni hayat.
Belli belli. Kuralım ya kuralım. Biz de kurmaya çalışıyoruz işte.
Bak bak sana bir fotoğraf yolladım. Yakışıklı gör ha.
Ah dur bakayım dur. Aman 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 aman. Var var ulan var ya kendini çektim sandım ha. Ulan var ya sen çok seni sevdim lan. Neydi senin isim dayı?
Sana benim adım Kasap Saruhan kardeşim. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kasap Saruhan.
Yarın öbür gün zengin olduğumuz zaman o fotoğrafa bak.
Ha.
Bugünü hatırla diye yolladım.
Hadi bakayım. Bak ulan var ya. Bak burada oturmayacağız ha. Şu boktan odalarda oturmayacağız ha. Gideceğiz şeylerde oturacağız.
Ya burada yaşanır mı ya?
Şu.
Şuralara bak dökülüyor lan dökülüyor.
Ha ha.
Yakışır mı lan bize burası?
Ya dökülüyor. Tabi lan tabi. Ya bizim işlerde biraz işe yarıyor aslında biliyor musun? Çok da şey yapmamak gerekiyor. O kadar da şey yapmayalım, gömmeyelim biliyor musun? Sıkıntı.
Yok yok sıkıntı yok.
Neyse moruk.
Ben şu bizim bir tane taksicinin söylediği küçük çük varmış çekik göz, onu bir bulayım.
Ha. Ha.
Bir şu kasaplığa bir kolacı bir bakayım.
Tamam.
Belki orada sağlam eli bıçak. Şu şapkalı olan motorcu çocuk, onu hiç tanımıyorum. Vallahi burada arkadaki ekibe baktığımda en eski seni tanıyorum kardeşim bak. Ben bir tek sana güvenirim şu an. Diğerlerine güveniyormuşum gibi yaparım. O yüzden muhatabım sensin, tamam mı? Sana güvenebilirim değil mi Biko?
Güvenirsin abi tabii. Ne yanlış olmasın.
Tamam o zaman şimdi Ha.
Bu arada abi şimdi geliyorlar galiba da bu şimdi Hulusi biraz sessiz sakin ama o direkt sessiz yerde konuşalım falan deyip tepeye getirdi. Bu tip işleri biliyor anladığım kadarıyla. Ama o Mertcan'la Kenyalı'nın ağzı birazcık şey
Belli.
Gevşek.
Ne bileyim böyle gevşek gibi sanki. Ozan da çok sessiz, aşırı sessiz. Bilmiyorum abi yani. Patlamayalım. Bence grubu dörtten büyük yapmayalım abi. Dörtten büyük olursa sıkıntıya gireriz bence.
O zaman eleme yapacağız. Sen gireceğimiz işler hazır mısın?
Öyle abi.
Eko bak başını yakmayalım senin de. Ulan kurşun olsan ne yazar? Tabancan kuru sıkı sikik. Nasıl gidiyor işler? Ne olan, yoruldun mu?
Vallahi abi böyle inceden yorulduk yani. Kaç oldu sende?
Lan amın feryadı.
Alo. Buradayım lan.
Neredesin lan, konumda yoksun.
Buradayım lan.
Lan herif yüzüme kapattı lan telefonu.
At, avrat, silah, ice, box, üstelik force.
Abi numarayı ver bir de başkası arasın.
Malcolm X yolundan çıkan nigga was.
Bak karşıda abi, çatıda.
Senin cezan bir gün bile
Nerede lan?
Aha.
yatılmaz kas.
Aha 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 yukarıda
Aa!
Yukarıda abi.
yukarıda.
Sokaklarda suikast. Harman kalamaz Montax. Çünkü kafadan kontaks. Kahraman olmak istiyor ama lüks otellerde olmaz.
Nerede o yavşak?
Yersen yemezsen paket yap, eve götür borno
Kenyalı. Dur
Abi pardon.
Benim rapimin dengi değilsin kaşar, gaz.
la dur ya, aman ha, Ekrem iyi iyi, Ekrem iyi.
Kahvelere kumpas, infaz,
Aman Ekrem abi.
Ekrem iyi misin?
sintaks. Yeni stil bu İyi.
Değil gibi.
İyi iyi, Ekrem bir şey olmuş ya, fenalaşmış. Şey Kenyalı, ulan Kenyalı bak Allah'tan frenlemiş seni çünkü ha.
Alırız da evimiz var Sana pizza
Ne oldu Kenyalı'ya?
Kenyalı nerede abi? Yukarıda mı o?
Abi durum kötü.
Kenyalı gitti şurada. Kenyalı pert.
Kenyalı burada. Burada burada Kenyalı.
Şeytan diyor yazlığı sat, 300 tane tüfek al, fatality yap, herkese dal,
Bir çık bakayım.
Kenyalı burada abi.
bana bana Hezbollah.
Düşmüş.
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan. Lan 9 milim lan, 9 milim lan.
Bir onlarla ilgilenin. Ben şuna...
Sağdan soldan çığlıklar. İmdat, imdat. Arıyorum gece gündüz beat değil mühimmat.
Ha sen misin lan amına koydum bizim uğraşan lan?
Kahvelere düğün var. Gelin olacaksın, burası çok önemli.
Ha?
Dikkat, dikkat.
Erkek bu mu lan orospu çocuğu?
Cash rule evet to run me.
Ha evet, biraz daha küfret, biraz daha küfret.
Mahkemede inkar, inkar.
Bak ben sana neler yapacağım şimdi. Sen kasap.
Değil mi lan? Kaç kişi gelmiş burada?
Ben tek başımayım. Nerede lan? Ben kimseyi görmüyorum.
Ha?
Aa. Sen kassap Saruhan'ı duydun mu lan önce? Daha önce duydun mu lan?
Bu beat'te so fat, Gecko rap'e soul track çekilin. Hip hop it don't stop çekilin. Çünkü şimdi yine ben geldim eğilin. Beğenin ne de geberin ne deyim. Bu işte ben dedeyim bebeğim. Cahil olma bana sorma, senin adamın ben değilim meleğim.
Lan bana bak bana, kendinde misin?
Küfür ederim, ot çekerim. Ben araba mikro tekerim. Skill highway yolunda onu bunu takmadan hit flow hedefim. Sen hem alim hem zalim, bana baksan ladi hem dadi.
İyi misin kardeşim?
Yana yat sen mağlup ben galip, bir aciz gibi korkaksan ben ne yapayım?
Şimdi bak. Tamam hesabını ödersin, sorarsın, her türlü yaparsın. Şimdi bak hafiften dur bak, elimle yardımcı olayım sana.
Müsaadete getireyim saadet. Bu da bizim o köyde adet. Elimdeki on alet alet. Mikro lan korkma idaret. Ben adaletin düşmanı. Gecko re-rap'in uzmanı.
Heh. Bak şimdi böyle sıkıca da tuttum senin ağzından.
Grand Beach iyicene tuzladı. Ben hiç alçak uçmadım.
Tamam mı? Bak gülümsetiyorum şimdi.
Gezegenden gezegene hopladım.
Hafif böyle bir gülümse, dişleri göster bakayım.
Öyle değil çünkü böyle. Böyle değilse sen söyle.
Göster göster. Göster lan! Göster.
İşine gelmez Gecko çiçek ektim geldi bir sen dölle.
Oh! Biraz daha tükür, biraz daha tükür.
Çiçek mi bu rahat olur orman.
Lan sikerim senin ben.
Aman sakın kalma harman. Çekemem yine varmam. Toysun Grand Team beat'i gözünü oysun 3D.
Ha? Ha? Şu çeneyi kırayım mı lan? Bak bu çeneyi kırayım mı?
Kreuzberg bıçak sırtına. Olmasa da fırtına gibi eserim ben sırtına.
Kırayım mı lan bu çeneyi? He?
Üşütürsün acısı çok üşürsün delimin kıçı gibi.
Ha?
Fıçı gibi bira doldur benim midemi.
Bekle. Bekle amına koyduğum, bekle.
Daha beynimi moruk benim rapim midemi. İyi tabi dinle sen iyice bir. Her lafım benim iğneli.
Bak lan klavye çocuğu. Yarın ayıldığın zaman Twitter'da kendi suratına bak. Bu saçları da bak harbiden beğendim. Yalan yok. Tamam mı? Şimdi ben sana çok küçük bir hareket yapacağım. Şşş. Miko dostum sen git ufaktan.
Buyur abi.
Git, burada çok durma.
Tamam abi.
Sen bir uzaklaş.
Ben seni aşağıda bekliyorum abi o zaman.
Uzak dur, uzak. Lan bana bak çocuk. Benim adım Kassap Saruhan. Şimdi ben senin sol bacağını küçük bir K çizeceğim, tamam mı? Ömrün boyunca işerken sıçarken onu göreceksin. Olur da böyle hani ne bileyim şans eseri hayatına bir yıkık kız falan girerse gösterir hava atarsın.
Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can.
Bir tane Kassap Saruhan vardı, beni çizdi.
Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa.
Götümden sikmediğine şükrediyorum dersin.
Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can.
Anladın mı lan?
Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Bıraktılar uçurumdan aşağı, görmediğimiz hiçbir şeyin sonucunda ne olacak?
Lan sikerim ne oluyor?
Beden değil gönlünüzdür alçak, su verdiğin o güllerin bir gecede solacak. Bitirir gençliğini kuru ya da sulu, otur adam gibi ne yapacaksın bir tabanca bulup.
Oğlum bak vuramıyorum. Amına kodumun çocuğu bir daha bana milletin arasında şekil yaparsan senin var ya ciğerini sökerim lan.
Acılara yol ver, güllerini kurut. Nefes alıyorsak sabır en büyük umut. Sokağın fiyakalı hali, bir yanım Neşet Baba, diğer yanım Ferdi.
Dalağını alırım lan. Kasaba satarım lan seni. Ciğeri beş para etmez.
Kararlı müptezeller bir ton kara cahil.
Amına kodumun tavuğu seni.
Zengine kokayına garibana bali. Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah. Koynumuzda yılan, gel hangisine inan. Gemilere haber verin, alev aldı liman. Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can.
<laughs> Çok karizma oldu lan. Eli böyle atar gider yapıyordu.
Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa.
Sonra Twitter'da fotoğrafı var yerde kıvranırken.
Faruk.
Yaralarını kapattı sanma, sözünü de deri bir kelam etmiyor anla. Gözümdeki damla yaş oldu zamanla.
Bilmem. Bana da şimdi yolladılar.
Bitecek hayatın tek bir kararla.
Ne oldu?
Zaten çok eskidi, gideceğiz mezara.
Ne oldu ki çocuğa?
Ya zora gelip hemen gözlerini kapama.
Çok üzüldüm.
Kapattığım bütün kapılar önünü açacak.
<laughs>
Dost bildiğin dostum bir gün arkadan vuracak. Fark etmez, üzerime gelme. Üzerine gelenin eline de gülü verme. Sen iste.